Doktor Octopus.
Fakirin köyünde yaşayan deli doktor çoklu evrenler ile kafayı bozmuş durumdaydı. Uzun uğraşları ve deneyleri sonunda çoklu evren portalları açmak için bir silah yaptı. Silahın üstüne ne yerleştirirse onun paralel evren halleri portaldan çıkıp gelirmiş. Ve Doktor Octopus silahı denerken büyük bir hata yapar ve portaldan dünyanın en korkunç yaratığı çıkar ve onu oracıkta hemen yok eder. Ve portal açık kalmış. Portal açık kaldığı sürece portalın içinden garip garip yaratıklar laboratuvarı istila etmişler. Ve laboratuvarın koruma sistemi devreye girer. Ve her şeyi imha eder. Sizce her şeyi imha etmiş olabilir mi? Videoya geçmeden arkadaşlar şu an beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla hikayeli bölümlerin gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basıp yorumlara 2 yazmanız yeterlidir. İyi seyirler.
Fakir getirdim kardeşim, getirdim. Al bakalım fakir şunları. Hop hop.
Arkadaşlar şu an köyümüze korkunç yaratıklar tarafından baskın düzenlenmiş durumda. Ben de Enes'ten acilen sniper'ım istedim arkadaşlar. Çünkü evlerin üstünden kafalarına kafalarına vuracağım. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Ne garip bir yaratık bakın. Ve küçük küçük kendinden kopyaladım böyle değişik değişik mor mor. Aha beni gördü sanırım. Hop şöyle vuralım. Öyle bakalım. Hop bunu vurdum. Şunları da vuralım. Ay ay kaç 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 kaç. Ki gördüğünüz gibi dev olana vuramıyoruz. Şimdi ben şu küçükleri bir halledeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle kafasına şunu da bir sıkalım. Hop. Aha ne oluyor be? Aha.
Aa fakir bunlar ne lan?
Oha bu ne oğlum, mor mor şeyler çıkıyor. Şöyle bakayım be. Oha ne oluyor? Aa! Oha Enes.
Ne oldu fakir?
Oğlum bu mor şeyin içine girince güç kazandım. Oha bak çok hızlıyım.
Ne? Gel yarışalım.
Tamam yakala beni bakalım bir. Oha arkadaşlar bir dakika. Burada bir mor var. Bak şurada da çıkıyordu. Aha burada da çıkıyor. Bak Enes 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 bak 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 şimdi ne olacak? Bak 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 bak. Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da bakın bana zıplama gücü verdi. Bir dakika bu süper güç kalıntılarını bir takip edelim bakalım. Şöyle.
Fakir, fakir bunların kaynağı ne ki acaba?
Bilmiyorum oğlum, şimdi şöyle takip edeceğiz. Aha karşıda da varlar. Şöyle bir daha çıksınlar hadi. Aha aha. Oğlum burada burada gel gel gel.
Bir daha ya. Aha! Enes! Ana! Oğlum içeride ne var baksana bir.
Fakir ben bir şey göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun oğlum, ben çok iyi görüyorum. Baksana şuna. Oha! Hadi gel Enes girelim.
Yok fakir girmeyelim kardeşim ya, sıkıntı doğacak gibi.
Ya ne olacak oğlum, gel atlayalım şöyle. Allah! Enes!
Fakir ben gelmeyeyim.
Ya arkadaşlar Enes'in geldi. Aha geldi mi?
Geldim geldim ben.
Bizim köyün altında bu laboratuvar ne arıyor be? Aha dur bakalım şöyle bir açmaya çalışalım. Hadi.
Fakir zorlama açılmıyorsa kardeşim.
Açılacak oğlum, bekle. Hadi.
Fakir fakir burada bilgisayar var.
Aha. Dur bakalım şöyle bir açmaya çalışalım. Aa, ne oluyor? Oha, alarm çalıyor.
Fakir kaçalım kardeşim.
Ziyaretçiler, ziyaretçiler, geri dönüş olmayan bir yola giriyorsunuz. Karantinaya alınmış olan laboratuvarın içine girmek istediğinize emin misiniz? Burası Doktor Octavius Octopus'un laboratuvarı.
Aa, duydun mu Enes?
Fakir Allah ben bunu biliyorum, bu lanetli deli doktor. Kardeşim söylentilere göre o portal silahlarıyla bir sürü portal açmış ve o portaldan çıkan paralel evren canavarları onu yok etmiş. O zaman bu gerçekse içeride de paralel evren canavarları var kardeşim. Hayır hayır hayır, köyümüzdeki de o sanırım buradan kaçmayı başaran bir paralel evren canavarı. Burayı mühürleyip çıkmamız gerekiyor.
Hayır ya, çıkmak istemiyorum. Arkadaşlar sizce buranın içine girelim mi? O paralel evren portalların içine girelim mi? Gir diyorsanız arkadaşlar şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara 4 yazın bakalım arkadaşlar. Kimler girmemi istiyor? Bakar mısınız? Bak paralel evrenden çıkan güçler bana böyle süper güçler verdi. Daha neler neler verebilir arkadaşlar, yorumlara yazın.
Arkadaşlar gitmeyelim diyorsanız da yorumlara 5 yazmayı unutmayın.
Hayır hayır arkadaşlar, gidelim diyorsanız beğen tuşuna basın, yorumlara 4 yazın.
Gitmeyelim gitmeyelim.
Of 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 arkadaşlar, bir açılsa bir açılsa. Bir dakika ama bilgisayardan girmek istediğimizi onaylamamız gerekiyor ondan önce.
Fakir hadi gidelim kardeşim.
Ya tamam Enes ya, of korkak Enes zaten havada karardı. Tamam kardeşim hadi gidelim.
Hadi gidelim, oh be içim rahatladı.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Fakir hadi görüşürüz, bak sakın gitme oğlum. Onun etrafını çevirdik bayağı kapattık, hiç kimse giremez bir daha.
Tamam tamam merak etme. Aa, arkadaşlar Enes gitti mi? Tamamdır gitti. Şimdi yoruma 4 yazanları kıramayacağım arkadaşlar. Tabii ki de o laboratuvarın kapağını açacağız ve içeri gireceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca. Acaba içinde ne var? Çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Hop hadi. Allah. Ay çok canım çok yandı. Şimdi ama bir dakika, buraya ekipmansız gelemeyiz. Hemen geri çık. Ya lütfen hadi hadi ya, sana yalvarıyorum. Şuradaki süper askeri zırhı vermen için sana ne kadar para vermem gerekiyor?
O kadar çok para ki senin paran yetmez fakir, git başımdan. Gecenin köründe uyutmadı bir türlü.
Ama bunu almam gerekiyor çünkü laboratuvardaki yaratıkları anca bunu da yenebilirim.
Hayır olmaz.
Bir dakika, deneyebilir miyim?
Dene ama vermem.
Tamam. Arkadaşlar şuna bir bakın, bakın, bakın şimdi. Hop, tamamdır. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar bir anda kostümü giydik ve bakın süper güçlü kostüm arkadaşlar. Sizi bir anda süper askere çeviriyor bu kostüm. Emekli askerin evinde ne arıyor? Bir işe yaramıyor ama arkadaşlar tutuyor sürekli ve bana da satmıyor. Arkadaşlar bu satsa ne güzel olur. Bakar mısınız? Işını da var böyle hop. Hop gördüğünüz gibi her şey yapıyor. Lütfen bunu bana sat ya. Hop şöyle çıkardım. Hop bunu da yerine geri koyayım şöyle. Arkadaşlar sizin yardımınızla belki satın alabilirim. Köylü peki örümcek ailesinin her beğenisi sana 5 elmas verse bunu bana kiralayabilir misin? Bak kesinlikle bana sat demiyorum ama bana kirala yani. Örümcek ailesi şu an beğeni tuşuna bassın. O beğeni tuşlarından sana 5 elmas gelsin ve sen de bana bunu birkaç günlüğüne kirala.
Düşünmem lazım. Olabilir, tamamdır. Peki ne kadar like gelecek? Az gelirse vermem.
Arkadaşlar lütfen size yalvarıyorum örümcek ailesi. Hemen şu an beğeni tuşuna basın. Tam ekrandaysanız arkadaşlar. Çıkın çıkın çıkın. Tam ekrandan çıkın arkadaşlar. Beğeni tuşuna basın bana. Süper askeri zırhı verin arkadaşlar. Hadi bakalım sizin elinizde. Hop 3, 2, 1. Bak bakalım ne kadar gelmiş.
Aa, geliyor geliyor, havadan yağıyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Hop alayım istersen.
Peki peki. Sana bunu 1,5 günlüğüne kiralıyorum. Sonra gelir alırım ha.
Tamam tamam merak etme. Hop giydik. Şimdi arkadaşlar. Hop şöyle. Ha oldu vallahi oldu. Şimdi hadi bakalım şunun içine girelim arkadaşlar. Haydi bakalım içeriye giriyorum arkadaşlar. Hop işte bu. Ha, nerede bilgisayar? Evet bilgisayar, sesimi duyuyorsan buradaki kapıyı aç bakalım.
Onaylandı. Kapı açılıyor.
Aha. Ay açılıyor, inanmıyorum. Arkadaşlar aha bu ne? Hop şöyle hızlıca, hatta bir dakika gelenleri de Allah hop şöyle yakalım. Öl bakalım. Hop şöyle vuralım. Şöyle hepsini, mutant yaratıkların hepsini öldürelim. Gördüğünüz gibi hop öl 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 bakalım. Aha hepsini öldürdük. Başka kaldı mı? Hop seni de yok ettim. İşte bu. Arkadaşlar şimdi X-ray gözlerimizi kullanacağız ve arka tarafta ne olduğunu göreceğiz. Oha, arkadaşlar çok kötü. Kapıyı açarsam bunları yenemeyebilirim arkadaşlar. Şimdi görünmezlik modunu açacağım arkadaşlar. Aha işte bu. Şimdi şöyle dikkatlice gidelim arkadaşlar. Şunlara bakın.
Oha, bunlara bulaşmadan gitmemiz iyi oldu arkadaşlar. Çünkü bunların yanında da 4 tane 5 tane daha mor yaratık çıkıyor. Aynı köydeki gibi. Onlarla uğraş. Ay neyse, bunlarla öldürürüm. Hop şöyle alın bakalım. Şöyle yakalım. Hop öl bakalım. Bu hatta alın bakalım. Hop yaklaşma yaklaşma. Hop gel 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 gel. Hop hop. İşte bu. Arkadaşlar şimdi şurayı da açalım. Hop, açıl bakalım. Aa, ay burada da var. Al bakalım. Ay dur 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 dur. Al bakalım şöyle vurdum vurdum. Bunu da öldürdüm. Hadi bakalım devam edelim. Hop şuradaki mutant yaratıkları da öldürelim. Tamamdır. Girdik arkadaşlar sanırım. Aha bir tane daha var. Hop bunu da şöyle öldürelim. Hop sizler de birer böyle böyle tek tek hepsini yok ettim. Aha bu ne? Mavi yaratıklar da var. Hop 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 işte bu. Arkadaşlar hepsini öldürdüm. Haydi bakalım açtık. Oha bu ne? Aha burası. Ha? Ay.
Sen
Ay evet ben.
bu portal silahını almak istediğine emin misin?
Evet eminim.
Bu portal silahıyla istediğin her şey olur.
Ay çok güzel çok güzel. O zaman alacağım. Hop aldım.
Ve bu portal silahın üstüne ne koymak istiyorsun?
Ay arkadaşlar ben bu portal silahın üstüne örümcek koymak istiyorum. Aynen örümcek koymak istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi örümcek koyduk silahımızın üstüne ve şimdi bu silahla birlikte arkadaşlar örümcek adam, evet örümcek adamları çağıracağız arkadaşlar. Bakalım paralel evrendeki örümcekler nasıl oluyor? İnşallah örümcek adamlar gelir. Şimdi şöyle sıkalım. Aha açıldı. Çok güzel.
İçeri yaklaşman gerek.
Yaklaşmam mı lazım? Nasıl?
Yaklaş yaklaş.
Ay tamam. Bir dakika şunu şuraya koyayım da. Hani bir şey yok.
Bekle. <laughs> Şimdi seni içeri atacağım. <laughs>
Hani?
Bekle bekle. Al bakalım.
Ay ne oluyor be, ne oldu?
Fakir nerede? 2 gün geçti hala yok ortalıkta. Askeri kıyafetimi aldı kaçtı.
Ne? Nasıl ya?
Gizli laboratuvara girmek için benden süper asker kostüm aldı ama bir de geri geri getirmedi.
Ah fakir girdi değil mi o içeri? Arkadaşlar fakir girdi değil mi içeri? Öf of. Tamam tamam ben sana getireceğim, fakir de bulmam gerekiyor. Allah'ım fakir başına inşallah bir şey gelmemiştir. Bir dakika görmezlik iksirimi alayım önce. Hop. Aha burada.
Şunları da alalım, ne olur ne olmaz. Bir de açmış. Hop. Aha, görünmez olduk. Şimdi aşağıya inelim. Allah. Hop. Abo canım çok azaldı. Elma yiyelim. Kapı açık mı? Allah açık işte fakir. Fakir. Şöyle gidelim bakalım. Arka. Ay. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Allah. Şöyle aç kapıyı. Aman kapat şu kapıyı, kapat kapat. Ay arkadaşlar az kalsın ölüyordum valla. Bu ne? Oha. Fakir nerede?
Hoş geldiniz.
Ay ne oluyor be?
Hoş gel. Kimse... Nasıl kimse olmaz? Nerede bu? Allah Allah. Tuzağa düşeceğim bir kişi daha gelmeli. <laughs> Bir gün önce örümcek portallarından birine gönderdim bir tane çocuğu. <laughs>
Allah fakir olmalı.
Şuradaki portal silahını kimse almamalı.
Ay şu mu? Gitsin de sonra alayım arkadaşlar.
En iyisi gitme.
Aha gitti arkadaşlar. Hop. Vallahi silah aldım. Hemen gidelim, hemen gidelim. Fakiri portallardan çıkarmamız gerek arkadaşlar. Şöyle hemen kendi yeryüzüne bir dönelim. Aha geldik arkadaşlar. Şimdi fakiri geri getirmemiz gerek. Görmüş olduğunuz gibi portal silahın üstünde bir tane örümcek var. Hadi bakalım örümcek paralel evrenler gelsin bakalım şöyle. Sık. Aha! Vallahi açıldı. Fakir! Fakir! Hadi bakalım. Aha biz... Sen kimsin? Ben fakir. Ne? Fakir? Ama sen benim fakir değilsin. Allah arkadaşlar silah kullanırken çok iyi tarif etmemiz gerekiyor çağırdığımız kişiyi. Ben fakirim, bana birazcık para ver. Al elma verdim, elma ye. Ay çok teşekkür ederim. Of çok kötü portallar açıyoruz. Hadi bakalım şimdi bu sefer olacak. Evet. Daha iyi tarif etmem gerekiyor. Fakir, dur fakir demeyeyim. Örümcek adam kostümü giyiyor. Evet örümcek adam ya. Evet örümcek adam. Ah? Ha?
Beni kim çağırdı buraya? Ben buraya nasıl geldim? En son yüksek bir kulede düşünüyordum.
Ah? İnanmıyorum. Örümcek adam mısın sen? Evet örümcek adamım. Sen kimsin? Ay, ay arkadaşlar fakir yerine bu mu kalsa? Merhaba ben senin en iyi arkadaşın olacağım. Ay ya da neyse tamam dur. Sen burada bekle. Bekle bekle tekrardan. Hadi bakalım bu sefer olacak. Örümcek adam ama fakir değil. Bir dakika ya. Örümcek adam fakir. Tamam örümcek adam ama fakir olanın örümcek adamlarından birisinin işte. Ay aşk. Dur bakalım.
Neredeyim ben? Ay bu da olmadı. Bu sefer de cinsiyeti tutmadı. Fakirsin ama değil mi? Evet, hiç param yok. Of ya. Hadi hem bu renk olmadı ya. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Allah'ım. Şöyle bir tane daha yapacağım hadi. Allah'ım hem bizim fakir daha gelişmişti ya. Tamam. Daha gelişmiş örümcek adam ama fakir. Tamam mı? Hadi bakalım. Aha açıldı. Ay bu ne be?
Heh, neredeyim ben? Sen kimsin? Hayır, en son savaşıyordum. Buraya nasıl geldim?
Ay bu da değil. Bu da gelişmiş ama elektronik olan geliş. Of of. Çok iyi söyleyeceğim örümcek ailesi tamam. Şimdi örümcek ailesi beni iyi dinliyorsun. Dur ay örümcek ailesi de bunu duydu sanırım. Of of bir şey olmaz herhalde. Fakir istiyorum. Örümcek ailesinin fakirini. Fakir işte bizim örümcek adam fakir işte. Hadi bakalım. Oh. Ha, hadi.
Ah, neredeyiz biz ya?
Aa fakir. Fakir sesime gel kardeşim. Sesime gel.
Ha Enes?
Ben. Çabuk gel hadi.
Dur dur geliyorum. Gelin hadi.
Gelin mi? Kim geliyor? Hadi fakir.
Ay geldim Enes. Aa işte buradasın kardeşim. Gelin gelin bakın bu benim en sevdiğim arkadaşım.
Ha? Fakir bunlar kim? Oğlum neredesin sen?
Oğlum baksana ailem bunlar benim ailem, örümcek ailem.
Ha, örümcek ailesi derken. Oha fakirin gerçekten örümcek adam ailesinin çocuğu olduğu bir evrenden geliyorlar sanırım.
Ne? Anlamadım.
Oha süper güçlerin var mı?
Olmaz mı arkadaşlar? Ah şimdi bak bakalım kostüm ortaya çık. Aha işte bu arkadaşlar. Aa, işte bu.
Oğlum dikkat et.
Tamam tamam merak etme babacığım. Arkadaşlar bakın. Hop şöyle çıkalım. Bir dakika bu çok kolay olan basit olan. Şimdi ise hop gördüğünüz gibi istediğim yere arkadaşlar ağ atıyor. Süper oldu. Hop şöyle ışınlanalım. Hop indim şöyle. Şöyle hop işte bu. Elektrik veriyorum. Öldürdüm işte bu. Çok güzel. Şimdi ise arkadaşlar hop. Aha, bu arada arkadaşlar Enes çok sever koyunu. Şöyle hemen gelin bakalım buraya. Hop sen de gel buraya. Gelin bakalım gelin bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ağlarımız da burada. Gel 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 gel. Hepsini şöyle çekelim. Oha bu ne? <gasps> Aa.
Fakir bunlar nereden getirdin?
Oğlum ağlarıma taktım getirdim de buradaki örümcek adamlar ne? Hop şunu da şöyle öldürelim. Oha! Oha! Kostümünü kullanabilir miyim?
Tabii, neden olmasın ki?
Ay çok güzel. Çok güzel.
Fakir oğlum bir sürü örümcek adam getirdim seni getireceğim diye. Baksana bir sürü portal oldu köyümüzde.
Oha arkadaşlar şunlara bakın.
Fakir, sence bunları gönderelim mi?
Ay bilmiyorum ki, örümcek ailesi yorumlara yazın bakalım. Tabii ki de annem ve babamı göndermeyeceğim arkadaşlar. Onları tabii ki de benimle birlikte kalacak. Çünkü beni büyüttüler sen yokken.
Nasıl ya?
Kardeşim beni içeri attığı zaman buradaki örümcek ailem beni sahiplendi. Ama buradaki diğer örümcekleri bilmiyorum.
Fakir, bilmiyorum ki.
Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım, buradaki örümcek adamlar bu köyde kalsın mı kalsın diyorsanız beğen tuşuna basmayı ve yorumlara 7 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben de şöyle birazcık hop, ay atamadım. Şöyle attım, hop tamamdır. Şöyle gidelim. Hop hop atladım, işte bu. İşte bu çok güzel arkadaşlar.
Ah fakir!
Ay kaç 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 arkadaşlar, ben onun kostümünü kaybettim bu arada. Hop şöyle yapalım, uzaklaşalım bir anda.
Kaçamazsın, gel buraya.
<laughs> Yakalayamaz ki.